Şimdi şu arabamızın üstünü zaten daha önceden biliyorsunuz. Acayip kesikle çürüktü. Yani biz kestik ettik dedik de hani parçasız olacak gibi değildi. Şimdi başka bir arabadan bizim Doğan abiyle Mertcan'a bunu alıp kesmişler. Başka bir arabadan. Burada bir arabadan. Şimdi bu yerlerden yine ölçüp milimetrik bir şekilde ölçmemiz lazım. Yani bu normal bir yer değil bu. Cam kenarı. Hani 1 milim 2 milim yukarıda olsa su alır. Lastik oturmaz, cam oturmaz. Cam esneyebilecek bir şey değil. Onun için bunu önce güzelce temizleyeceğiz. Ondan sonra bant çekeceğiz. Kenarlarından kesip aynı işlemi orada yapacağız. Yani çıkan parçayla koyacağımız parçanın ölçüleri birebir aynı olmuş olacak. Ondan sonra şimdi sol köşe, yani daha doğrusu sağ köşe, orta ve sol köşe yapılmış olacak. Bu şekilde önce gazaltı ile puntalayacağız. Daha sonra kenar yerlerinde asetilenle kaynatıp işlemi bitireceğiz. Bir şey olsa olur.
Evet, şimdi paslı kısımları alacağız keseceğimiz bölümdeki.
Şimdi buraya bant çekeceğiz.
Arkadaşlar bir tane dandik baltası
O da bu ön taraftan buradan hiza alabiliyoruz. Burada bir çizgi var alabildiğimiz ama arka tarafta yok. Burunla buraya da birebir oturması lazım. O yüzden buraya bant çekip banttan hiza alacağız. Aynı o tarafa da bant çekeceğiz. Orayı da banttan hiza alacağız. Aynı ölçü olmuş olacak.
Ne tarafta? Burayı bantlıyorduk değil mi biz? Yok, şurayı bant.
Yok, burayı arka tarafı bantlayacağız.
Şu tarafı.
Aynen.
Ulan be.
Tutma, dik tut.
Ya bant yapışsın diye. Elektrik bant zor yapışıyor ya biraz.
Usta biberden biz vazgeçtik galiba. Çünkü havalar da soğudu.
Isınıyor lan, ısınıyor.
Ne zaman ısınıyor?
Bugün gündüz sıcaktı.
Çok rüzgar var bugün.
Ben şimdi bu bantladığımız kısımdan kesecek. Abim de iç taraftan bantlıyor denk gelmesi için.
Evet. Şimdi kestik dediğimiz yere. Güzel de çıktı. İnşallah çıktığı gibi oturturuz Kaan.
İnşallah.
Şimdi orayı kesiyoruz.
Abi sana güveniyoruz. İşte ama maskeyi taksana oğlum, artist.
Ne?
Gözlüğü takma daha iyi yani. Git şu adamı.
Yok oğlum, gözlük güzel yetmez mi gözlük?
Gözlük yeter oğlum manyak.
Oğlum patlasa.
Kaan o patlayacak bir yer, sert bir yer değil ki orası.
Yok. Bundan bir tane daha vardı, nerede?
Ön tarafını kestik.
Çok da esnetme Kaan aman. Yok oğlum ne olacak? Tamam naz yapıyor oğlum. Bir 5 lira sıkıştır lan şuraya.
Ne?
Bir 5 lira sıkıştır oğlum, naz yapıyor anlasana ya. Allah Allah.
Dur dur dur.
<laughs>
Gel.
Devam. Helal lan sana.
Güzel oldu.
Bir şey olmadı ki de.
Ha?
Bakayım şuna.
Güzel kesti en azından.
Tabii iyi kestik. Şuna bak.
Ömrümü yedi o.
Bu alttaki çıkarttığımız, bu koyacağımız.
Buralar
Çocuk ufacık ama ne kadar uğraştırıyor.
Şunun için var ya, ta İzmitlere gittik, arabayı alıp kestik. Geldik buraya, bununla uğraşıyoruz gecenin 11'inde.
Mertcan bak ipleri burada bak.
Şimdi ilk oturtturmaya başladık, çekemedik çünkü 3 kişi çalıştık. Tam burayı, bakın tam daha puntaladık, tam burayı hizaladık. Burada bir boşluk var.
Mertcan ya.
Bu yanlış kesimden dolayı. Buraya da parçası da var. Bakın tam tam denk geldi böyle. Şimdi kestiğimiz için buraya ayrıldığından doğal olarak içeri göçtü. Şimdi bunu arkadan Mertcan bastırıyor, yukarı kaldırıyor.
Abi.
Tam bu hizaya getiriyoruz hepsini. Hepsini kaynatacağız şimdi. Kaynattıktan sonra tekrar videoyla gösteririm. Şöyle uzaktan da şöyle duruyor zaten. Bence olacak. Şimdi bu kestiğimiz parçayı buraya puntaladık. Güzelce oturtturduk. Şimdi şurada ufak bir yer kaldı. O da bizim ilk başta alırken bu direkten beraber almadık orayı. O yüzden yetmedi.
Hava nerede?
Sonra aldığımız direkten kestik.
Havada hava yok ki.
Nerede Mertcan kestiğin şey?
Dur.
Ver ver dur bakayım, göstereyim onu. Temizleriz.
Havada hava yok. Kompresörde hava yok.
Şimdi bunu oraya koyacağız.
Çalışmıyor kompresör falan.
Bakayım şöyle mi? Aynen.
Bu balkonun kaçırın orada kapaklar açılacak.
Bu şekilde
Hayır oğlum, hava oğlum.
bunu buraya koyacağız.
Mesela ışık mışık diye.
Evet, o küçük parçayı da kestik. Buraya tam oturtturduk. Böyle. Şimdi bunu güzelce komple kaynatacağız. Sonra temizleyeceğiz. Würtünü falan atacağız.
Basınca bak.
Artık cam koyulacak hale geldi burası.
Basınca bak.
Şöyle bir iki yer var. Onlar da küçük düz saç koyacağız buralara.
Tekli barda taşlarsa kaymıyor.
Onlar önemsiz, o yüzden göstermiyorum. Helal olsun lan size. İyi. Bu da bitti. Bir kaynağı kaldı. Onu da asetilenle Kaan halledecek. Komple kaynak geçecek onu. Şimdi Kaan asetilenle kalan boşlukları kaynatıyor. Komple kaynatacak cam üstünü. Ayarına bakın. Şöyle göründüğü zaman aynen. Bak ovalliği tam 10 numara oldu böyle.
Bir de alttan göster. Bak arabanın içinden göster. Ama daha net göster.
Arabanın içine.
Bak camın içine sok
He, orası şimdi kaynatılacak ya. Şöyle. Ha sen şöyle diyorsun.
Heh, aynen. Tam karşıya gösterdiğinde ok gibi duruyor zaten.
Aynen. Güzel oldu. Şurası taşlanacak işte. Bura uzun kaldı. Orayı taşlarız. Burayı eşitleriz. Şu Kaan'ın da asetilen işi bitsin. Ne zaman biter?
İşte şurası 10 dakika sürer. Yani misal.
Hadi bakalım.
<laughs> Mesela yani.
Mesela yani. Bir tane piç var ya çocuk.
Bugünlük bu kadar. Asetilenle kaynağı yaptık böyle. Köşeler biraz iyi olmadı ama onlar taşlanacak. Taşlandıktan sonra daha iyi olur. Ama yani ön tarafı bitti. Arka tarafı yapamıyoruz. Çünkü saat neredeyse 1:30 mu? 1:30 falan oldu. Gecenin 1:30'u. Bir şurası uzun. Uzun kaldı. Bunu buradan taşlayacağız. Buraya denk getireceğiz. Ama ayarı falan gayet güzel oldu.
Bundan sonraki aşamaları da bu temizlenecek. Taşlanacak yeri taşlanacak. Sonra tekrar astarlanacak. Artık eğri büğrü yerleri varsa macun çekilir. Bunları da aşama aşama size paylaşırız. Bugün bu kadardı. Herkese görüşmek üzere.